Kenan Rifai ile Aşka Yolculuk, Cemalnur Sargut, SUFİ KİTAP YAYINLARI. Manevi yaşamı bugün adeta bir çöle dönüşmüş günümüz Türkiye'sinde bir modern zamanlar rabiyası olan Cemalnur Sargut hanımefendi, tasavvuf irfanına olan derin vukufiyeti, tükenmez aşkı ve bilgisiyle karşımıza çıkmaktadır. Elinizdeki kitap, tasavvufi geleneğin Ahmet Rifai, Kenan Rifai, Meşkure Sargut ve Samiha Ayverdi tezgahlarından geçerek zikir ve sohbetle kemale ermiş bir Allah aşıkı, bir Resul sevdalısı ve dört büyük yolun sadık bir izleyicisi olan bu bilge hanımefendiyle yapılan ve saatler süren bir söyleşinin meyvesidir. Cemalnur Sargut'la gerçekleştirilen bu sohbetlerde Efendimiz'den, tevhidin sırlarından, semanın hakikatinden, Ahmet Rifai Hazretlerinin o muazzam dünyasından, Rifailik, Kadirilik, Şazelilik ve Mevleviliğin gürül gürül çağlayan inisiyatik ırmaklarından, Kenan Rifai ve sadık izleyicilerinden, yolun esaslarından, kavram ve olgulardan bahsedildi.